Yaklaştır kıyameti, burda bir kadın ölmektedir. Uzaklaştır kıyameti, burda bir kadın ölmektedir. Yaklaştır sesi, sesi, burda bir kadın ölmektedir. Can vermektedir Galata Kulesi, burada bir kadın ölmektedir. İşe yaramaz oldu göğüs borusu. Neden dezenfekte ederler karyolaları? Ölülere mahsus İslav manastırlarını andırır hastanelerde. Haziran ihreti bir mevsim bu yerlerde. Bu yıllarda bir kadın ölmektedir. Taş atmayın denize. Taşınızı sonra kışın geri verir size. Kalp hastalarını çıkartın en yücelere. Getirin ağızlarına en saf havayı döndüre döndüre. Dondurmayı sunar gibi çocuklara, sunun ölen o yaşlı kadınlara. Yaklaştır kıyameti. Burda bir kadın ölmektedir. Hatırlayarak çocukluğundaki incirlerin yanında duran anneyi, alın yazısı dövmeli, bahçelik ocak taşlarını, çamaşırları hemen kurutan güneşi, ailenin toptan dalgınlıklarında çamaşır yutan inekleri. Çok kez bir kadın elinde kalmıştır yarısı bir gömleğin. İneğin kursağında boya vermektedir yarısı. İnsan çamaşırı yiyen inek. İçine insan kokusunu sindiren çoban uyruğu. Ne düşünmektedir dersin? Bırak bu kuşkuları, bu düşünceleri. Yaklaştır kıyameti, uzaklaştır kıyameti. Bu gece göğe çıkma mucizesi, Miraç gecesi. Yok Mekke sokaklarında bir çıtırtı sesi. Şimdi vaktidir cinlerin dünya uçlarında Kur'an dinlemesi. Yaklaşırsa yanacakları, uzaklaşırlarsa donacakları bir ins ve cins kıyameti. Suların gecede parlayış saati, istiridyelerin açılış vakti, genç kadınlarda süt artma mevsimi. Yaklaştır kıyameti, uzaklaştır kıyameti. Bu gece Miraç gecesi. Üç kişi gidip doğuya durdular. Diktiler yeşil sütunlar, meşaleler yaktılar. Göz oldular, gördüler. Kulak olup dinlediler, bilinç olup bildiler. Mutlu Arabistan toprağında yükselirken seherde bir toprak kokusu, ki soy develerdir onun birinci tiryakisi. Şam'la Mekke arasında, su, serap, hurma ve ateş arasında. Yol alan şafak kervanları bilirler miydi bir gök yolcusunu gözlediğini, geride bıraktıkları izleri, konakladıkları konakları, yedikleri yemekleri, alışverişlerini, kölelerini, martılar da uçarken iyi bilirler denizin dibini.
Peygamberler de birer deniz avcısı değil miydi? Kudüs'te kazırlandı kaya, yerden yükselmeye bir parça. Ata binen süvariye ilk dayanak ve ilk adak. Şehit gidişine kasaba taşlarının katılışı. İsa da gelmişti, arkasında bir fosfor çizgisi. Musa da gelmişti, çevresi ateş bir çemberdi. Zeytindi sağ Kudüs'ün, solu volkandı. Yusuf da gelmişti, sağ yanında Bünyamin'di. Süleyman da gelmişti, gelişini kadim bir karınca bildirmişti. Davud da gelmişti, yankılanmıştı gür bir demir sesiyle Mescid-i Aksa'ya ayak sesi. Eyüp de gelmişti, Kudüs iyileşmişti. Lut da gelmişti, tuz diye bağırmıştı. Havada bulut, Salih bir gök gürültüsünü muştucu göndermişti. Zülkülüftü salan Kudüs gecesine yer aşkın bir boya gibi yeşil kelebekleri. Caminin önünde arkasında melekler vardı. Gümüş defterli, gümüş kalemli. Peygamber imamdı. Kıldılar namazı melekler ve peygamberlerle Miraç gecesi. Yarasasız bir geceydi. Yaklaştır kıyameti, uzaklaştır pişmanlığı, derinleştir saati. Bu gece Miraç gecesi. Sonra her şey şekildi yerli yerine. Bir çöl önünde yalnız kalan o peygamberdi. En umutsuzluk anıydı sanki İsmail'in üstüne dönen bir bıçak saati. Çitin eteğinin göründüğü, saklandığı zeytin içinde Zekeriya'nın söz orucunun faydasız kaldığı vakitti dersin. Birden göründü Burak. Burak aldı ve gitti peygamberi. Yıldırım çeken bir paratoner gibi. Bu yürüyüş titretiyordu Cebrail'i. Ürpertiyordu o vahiy erini, çemberini. Eritiyordu kelimeleri. Emiyordu bahar başaklarındaki ses sütünü, göğün şiddetli çekirgeleri. Sabır tek başına yönetiyordu töreni. Hızla geçiyordu göz önünden panoramik İsa, Musa belgeleri. Sonra bir boşluğa varıldı. Hızla bitmişti Burak'ın saati. Burak yağdan çekilen kıl gibi çekildi. Cebrail bir iki adım daha attı. Sonra geri çekildi. Bir iki yanıkla atlattı bu direnişi. Çünkü yükseliyordu karşıdan son sınırların silüeti. Yürüyordu insan üstüne dört koldan ırmak ırmak ateş kenti.
Öz ülkenin volkanı peygamber ancak refrefle geçti. Ateşi yardı, yatıştırdı kabaran suları, zırh yaptı sureleri. Her biri alnında inci taneleri. Terdi, zaferdi bu, zaferdi, ağrıyordu doğu, Yemen seheri gibi bir seherdi bu. Ateş bile bir bad sabaydı, sular bile bir bad sabaydı. Refref bir bad sabaydı, sureler bir yeşil bad sabaydı. Sonra refref de durdu, geriledi. Peygamber geçti, atıldı ileri. İleri, ileri, sütunlardan ileri, taş heykellerden ileri, kelimelerden ileri. Gün doğuşundan, doğusundan ileri, kalpten öteye ileri, düşünceden ileri. Yalnız aşktı, sevgiydi onun pelerini. Alnını kurulayan anne eli sonra gördü ve bildi görüneni, görünmeyen görüneni. Atıp bütün köprüleri, tattı o tek denizi. Haber verin insanlara, peygamber gitti, geldi. Bu bir düştü, düş değildi. Sizin yaşadığınız bir düştü belki. Düş değildi ama onunki. Düşten bir uyanıştı, bir dirilişti toprakta. Haber verin insanlara, sabah olur olmaz, horozlar artık bundan sonra başka türlü ötsünler. Ve dağıtın dostlara gök armağanı, namazı. Beş kere günlük bir miraç gibi. Ki gidip geldiğine en büyük bir şahitti.